Hepinize merhaba arkadaşlar. For elysıum kanalından ben Ali Furkan. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle arkadaşlar Zula oynayacağız. Ee, Zula oynayacağız demem yanlış olur. Bugün sizlerle birlikte e, ben size hesabımı göstereceğim arkadaşlar. Zula hesabımı. İsterseniz hemen oyuna geçelim. Evet, Pro bir'e girelim hemen. Eee Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elli level bir hesabım var. Ee, ondan sonra güzel bir klanım var. Klanıma herkesi beklerim arkadaşlar. Bu arada Zula oynayan herkes kanalımıza davetlidir. E, T S üçümüzde linki ben aşağıda bırakırım, T S üç adresimizde. İsteyenler klanıma gelmek isteyenler yoruma nickini yazsın. Ben davet ederim, arkadaşlık isteği atarım. Hemen arkadaşlar e, özelleştirimize geçelim. Evet arkadaşlar, Zula'da kartlarım böyle, gördüğünüz gibi bir sürü kuantumum, destansım, efsanevim, her şeyim var. Ben öncelikle size e, şuradan efsane değil, destansı ön eklentilerimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü kuantum var, aqua kuantumlar var, e, neon kuantumlar var. Gördüğünüz gibi e, ondan sonra terminatörlerimiz var, transformlarımız var, ondan transform kuantumlarımız var. Kuantum gümüşlerimiz, altınlarımız ve normal kuantumlarımız var arkadaşlar. E, ben burada size değinmek istediğim şey A W P'mizden iki tane var arkadaşlar. Kar doksan sekizimizden iki tane var. M doksan üç R'mizden ve A K kırk yedimizden ikişer tane kuantumumuz var arkadaşlar. Ben bu kuantumları sizlere hediye etmeyi düşünüyorum. Eğer ki aklımdaki abone sayısına ulaştığımızda bin abone olabilir büyük ihtimalle. Ee, evet arkadaşlar, hesabım böyle, kartlarım, susturucularım yani ön eklentilerim. Ee, bu arada bölüyorum videoyu. Kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer fikirlerinizi de yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hesabımıza kaldığımız yerden devam edelim. Ve şöyle geriye tıklayacağım ben. Özelleştire gireyim. Ee, şöyle kartlarım diyerek burada tüm kartlarım gözükecek şimdi. Benim arkadaşlar önemli olanları göstereceğim. Kar doksan sekizde e, Terminator desenim var. Ondan sonra E, diğer böyle ana silahlarımın üstünde quantum var. Ondan sonra A W P'de transform, Kar'da transform, Glock'ta hem Terminator hem transform desenim var. E, M P T yetmiş altıda da transform desenim var arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi bir sürü süngülerim var. M P T yetmiş altı, A U G falan filan. İsterseniz burada göstereceğim. Ben direkt size e, böyle silahın kendisine göstereyim. Burada M dört A bir reisimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse full artı destansı ama sadece aksesuar eksik ama böyle de gayet güzel bir M dört A birimizin olduğunu düşünüyorum. Bunu hemen geçelim. Buraya A W P reisimiz geliyor arkadaşlar. Ben bunda bir sürü desenim var ama ben yıldırım deseni takmayı tercih ediyorum. Hatta üst eklenti kare ürünü takayım. Şöyle daha güzel oldu. Böyle bir A W P'miz var.
M üçümüz var burada. M dört yüz altmış sekiz reisimiz var arkadaşlar burada. Ee, M dört yüz altmış sekizin ben çok hoşuma gidiyor çünkü artı beş bile. Gördüğünüz gibi beş tane desenim var. Ben yıldırım desen kullanıyorum. Üst eklenti refleks takmamışım. Takalım. Ön eklentimiz üç adet kuantumumuz var. Ben uyumlu olduğu için e, altın kuantum tercih ediyorum. Lazerimiz var. Lazer kullanmıyorum. Anahtarlığımız var. Bir de kill sayıcımız var arkadaşlar. Bu da Scarel'imiz var. Ben bunu Zula Pass'ten fullledim. Evet arkadaşlar, burada A U G A üç reisimiz var arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi çok güzel bir e, kombin var. Veya ben bunu pardon güzel bir kombin yok. Var da gene iyi yani. Şöyle üst eklenti ben arkadaşlar desen olarak grafiti takıyorum. Az sonra neden olacağını, olduğunu anlayacaksınız. Ee, burada üstüne oyuncak refleksimiz var. Bence en güzel reflekslerden biri. Ön eklentimiz grafiti desenle uyumlu. Alt eklentimiz grafiti süngü. Bu da desenle uyumlu. Truva anahtarlık ve çıkartmamıza transform ve böyle full efsane bonusu aldığımız bir A U G'umuz var arkadaşlar. Burada arkadaşlar Çeytak M iki yüzümüz var. Ben bunu da ee, şeyden fullledim. Zula Pass'ten gene dediğim gibi Scarel'i fulllediğim gibi ben bunu da Zula Pass'ten fullledim ama bunda gene güzel desenlerim var. Mesela yeni gelen neon desen var arkadaşlar. Ondan sonra ejder falan grafiti. Ben buna neon'u takıyorum arkadaşlar. Hoşuma gidiyor çünkü. E, üst eklenti mekatronikle Turo var. Ben mekatronik uyumlu olduğu için mekatroniği takıyorum. Ön eklenti kuantumumuz, alt eklenti Viper takmışım ben uyumlu olduğu için. Ejder anahtarlık ve Sultan Kilisesi takmışız ve çeytağımıza geçelim. Burada Bora on ikimiz var arkadaşlar. Burada bir sürü Bora on iki deseni var ama ben gümüş kuantumla uyumlu olduğu için gümüş kuantum takıyorum. E, gümüş desen kullanıyorum. Ama altın desen gelse efsane bir Bora on iki yapabileceğime inanıyorum. Benim Bora on ikim bu arada artı altı. Kar doksan sekiz reisimiz var arkadaşlar. Burada böyle Terminator desenli, e, Hammel X-Large'lı, kare dürbünlü, ön eklentisi kuantumlu böyle Vendetta daha uyumlu, Vendetta dursun. Optik lazerli, transform anahtarlıklı, mekatronik kill sayışlı. Bunu takmıyorum, cırt cırt ediyor çünkü. Burada M P X'imiz var gene hafif makinelerin en iyilerinden ve M P X'imiz de bu şekilde, yani anlatmaya fazla gerek yok. Bunu da geçelim. Burada benim sınırsız şans kasası ikiden çıkartmış olduğum P doksanımız var arkadaşlar. E, ben bunu full artı full destansı yapmayı başardım arkadaşlar. I A D D'de kartlardan ve full destansı oldu. Gördüğünüz gibi mükemmel bir P doksanımız var. Ve ben bu silahı çok seviyorum. Hem de kendisi artı altıdır. Burada Desert Deagle'ımız var arkadaşlar. Desen efsane, sadece yıldırım var. Ben kombinli olduğu için A W P ve M dört ile o yüzden yıldırım desen takmayı tercih ediyorum. Üst eklenti, ön eklenti, cart curt onlar yok ama iki tane kuantumumuz gene de bulunuyor. Bu kuantumdan birini gene size hediye verebilirim. Tabii ki like atıp abone olup ve fikirlerinizi yorumlara yazarsanız.
Bu da Tek nine'imiz var. Bu da kuantumlu, lazerli güzel bir Tek nine. Glock on sekizimiz var arkadaşlar. Deseni iki tane destansı deseni var. Ben Terminator takıyorum. üç tane de efsane var arkadaşlar. Ee, buradan ön eklenti Vendetta takmışız. Alt eklenti Cartçu, çok güzel bir kombin oluşturmuşuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada M P T'miz var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel bir kombin olmuş bence. Böyle deseni Terminator, Transform, üst eklentisi Mekatronik, ön eklenti Quantum, alt eklenti Süngü, mükemmel bir M P T'miz var arkadaşlar. Ee, bir çıkartma sorusu aslında daha güzel olacak ama böyle bir M P T'miz var. Ee, arkadaşlar bir sorun olacak. A U G A üç mü artı altı basmaya değer yoksa, e, M P T yetmiş altı mı? Lütfen bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Burada M doksan üç anımız var arkadaşlar. Ön eklentisi, deseni horoz, üst eklentisi refleks, ön eklentisi iki tane quantum var ve abone olup like atın, kuantumu kapın arkadaşlar. Evet, M doksan üç anımızı geçtik. Burada A K kırk yedimiz var arkadaşlar. Neon ve Mekatronik varmış. Mekatronik takılı dursun. Üst eklenti, e, Viper takalım arkadaşlar. Ön eklenti abi, bunda ön eklenti bolluğu var. Aqua, Terminator, Transform, pardon Terminator, Altın, Quantum, Transform, Vendetta, her şey var bunda arkadaşlar. Neredeyse tüm ön eklentiler var e, destansı olarak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buna bu uyumlu olabilir. Veya Terminator Quantum daha uyumlu olur. Böyle bir A K'miz var. Şu Terminator, e, şu Quantum birini görüyorsunuz mu? Hani iki tane. O birini istiyorsan like at, abone ol bro. Ve içerik önerim varsa yorumlarda belirt lütfen. Ve son olarak L on bir beş A üçümüze gelelim. Desen olarak ben bunu gene full artı full cehennem yaptım. Zülepes, Züle, Züle, Zülepes sağ olsun. Buna bir cehennem veya cehennemimizi takalım abi. Üst eklenti bence Terminator güzel durur çünkü cehennemle uyumlu abi. Sonra bir kuantumumuzu takalım. Bekle, şu altın dursun ya, altın değil neon dursun. Alt eklenti cehennem, anahtarlık cehennem, çıkartma cehennem ve mükemmel bir gördüğünüz gibi L yüz on beş A üçümüz var arkadaşlar. Böyle mükemmel, hatta bir F'ye basayım şöyle, mükemmel. Yani A W P'den daha iyi performans gösterirsiniz bu skinlerle.
Only you can make.
Biliyorsunuz, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, görüşürüz.
And on and on we'll go.